Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar tatildeydim, 14 saat falan toplam yüzdüm. Ya zaten yarın yola çıkacağım. Arkadaşlar yüzümün kırmızılığına bakar mısınız? Şu an canım çok acıyor. Bir de arkadaşlar bacağım böyle oldu. Asıl tenimi gösteremiyorum çünkü vücudum dışında. Hatta şöyle göstereyim. Asıl tenim bu renk. Benim olduğum renk bu. Arkadaşlar manzara da çok güzel vallahi, bakın. İşte arkadaşlar video kanalıma bir tane video gönderebilirim kanala. İşte tatilden yarın döneceğim. Yarın arkadaşlar dönmeden önce sıcak havuza gireceğim. 40 derecelik. İşte orada biraz yüzeceğim. Sonra 12'de yola çıkacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.